Ya Şubat ayında kombi mi açılır yengecim? Açarız ya açmasına da. Daha Antalya'da denize giren Rus var. İsraftır yapmayın, biraz ibret alın gözünüzü seveyim ya. Allah Allah. Su mu donmuş ya? Yoksa faturayı mı ödemedim? Yo, bir virgül on yedi T L'nin hepsini bir çırpıda ödedim. Allah Allah. O ne lan? Bu ne biçim bir su ya? Su değil bu. Bu basbayağı.
Bu Sezai'nin ilk dengesizliği değil.
Bizim yokluğumuz buna bayağı bir koydu abi ya. Bence bizden ayrı kaldığı sürede bu bunalıma girdi ha. Garip garip tavırları var ya. Tanıyamıyorum herifi ya.
Dışlanmış hissetti kendini tabii ya. Onu sevmiyoruz zannetti. Ah işte hata bizde oğlum ya. Sevdiğimizi gösteremedik ona biz ya. Yoksa bunun mantıklı başka bir açıklaması olamaz yani. Sevdiğimizi gösteremedik.
He, şimdi anladım. Petrol lan bu. Hemen Metin'le Ali abime anlatmam lazım.
CinNah anlatırsın.
Bir diyeceğimiz var bizim size. Çat kapı geliverdik evinize. Bakmayın sürçülisanımıza siz.